Hobi zihniyeti neden kitap yazdırmaz? Öykü kitabı ya da roman yazmak isteyen kişi yazmayı yıllarca hobi kategorisinde tuttuğunun farkında bile değildir. Bu nedenle roman ya da öykü projeleri genellikle başlamadan biter. Psikoloji araştırmaları bir aktiviteye yaklaşma biçiminin ona ayrılan enerji ve özeni doğrudan etkilediğini gösteriyor. Bir davranışı ne kadar canım istediğinde yaparım kategorisinde tutarsanız, yani tamamen ruh halinize ve o anki isteğinize bağlı olarak görürseniz, o davranışa ayırdığınız çaba, devam etme gücünüz ve dikkatiniz o kadar azalır. Yazmayı hobi kategorisinde tutmak tam da bu durumu yaratır. Yazamadığınızı, beceremediğinizi düşünürsünüz. Bu yüzden yazmayı bir türlü ciddiye alamaz, içinizde bir sesin "ben galiba bunu sadece hobi olarak yapabilirim" dediğini duyarsınız. Oysa buradaki sorun yazmaya hangi açıdan baktığınızda yatar. Bilimsel veriler gösteriyor ki beynimiz bir aktiviteyi nasıl sınıflarsa ona karşı davranış kalıplarımız da o sınıflamaya uygun şekilleniyor. Yani yazmak sizin için önemli olsa bile zihinsel etiketi hobi olduğu sürece hobiyle ilgili davranış kalıpları kullanılır. Bu da düzensizlik, erteleme, ani yazma isteği ve arkasından gelen sıkılma, vazgeçme olarak açığa çıkar. Aslında daha da ilginç bir sonuç var. Sosyal psikoloji araştırmaları gündelik hobilerin kimlik inşasında derin rol oynamadığını gösteriyor. Yani yazmayı bir hobi olarak gördüğünüzde kendinizi bir yazar adayı olarak göremezsiniz. Bu yüzden kendinizi nasıl olsa bir eser üretmeyeceğim ama kendi kendime yazıyorum derken bulursunuz. Hobi olarak gördüğünüz işlerde ilerlemek neden zordur? Ciddi yaklaştığınız eylemler ile gündelik hobi farkını inceleyen farklı bir araştırmanın sonuçları oldukça önemli. Ciddi şekilde yaklaşılan aktivitelerde ödüller hemen gelmez. Uzun süre sonra ortaya çıkar. Ama gündelik hobilerde ödül kolay ve anında gelir. Bir dizi izlediğinizde veya sosyal medyaya baktığınızda çaba harcamadan hemen keyif alırsınız. Süreç basittir. Ama yazma yolculuğunda ödül duygusunun gelme süreci daha karmaşıktır. Beyin kolay ve yakın zamanda alacağı ödülleri tercih etme eğilimi gösterir. Bu yüzden yazmaya hobi olarak baktığınız zaman bir hevesle, bir heyecanla yazmaya koyulursunuz ama zorlandığınızda vazgeçersiniz. Öğrettiğim kademeli adanma yöntemi bu nedenle gereklidir. Planlama, sorumluluk ve ritim olmadan yazma yolculuğuna ciddi anlamda çıkamamanızın nedeni de budur. Yazmaya olan bakış açınızı değiştirdiğinizde ve yazmayı ciddi bir iş gibi gördüğünüzde yolculuğunuzun seyri değişir.